Sigarayı bırakmak için e, polikliniğimize başvurdunuz.
Evet, sigarayı bırakmayı düşünüyorum artık.
Evet.
Eee, evet, o yüzden yardımınıza ihtiyacım var.
Esma Hanımcığım, ne, ne kadar zamandır e, sigara kullanıyorsunuz?
Kendim
Kaç yaşında başlamıştınız sigarayı kullanmaya?
yirmi yaşından beri kullanıyorum.
yirmi yaşında kullanmaya başlamıştınız.
Aynen.
Merkezefendi Sağlıklı Hayat Merkezimizin sigarayı bırakma polikliniğine başvuran hastalarımızda özellikle Ramazan ayında e, kendi özgür iradelerini kullanarak oruç tutarken e, zaten sigarayı bıraktıklarını fark edip e, yeniden polikliniğimize geldiklerinde de bu iradelerini kullanmanın yöntemini belirlemiş oluyorlar. Alo yüz yetmiş bir randevu sistemiyle sigarayı bırakma polikliniğimizden ilk randevularını alıp e, polikliniğimize başvurduklarında e, yeni kayıtta kilo ölçümleri, akciğer grafileri, e, karbonmonoksit ölçüm cihazı ile karbonmonoksit değerleri e, tespit ediliyor. Sonrasında e, ayrıntılı anamnez ve kişisel kronik hastalıkları ya da mevcutta herhangi bir hastalıklarının varlığının irdelemesi yapılarak daha önceki sigarayı bırakma deneyimlerinin e, deneyimlerinin e, sonuçları e, görüşülerek e, toplamda kullanmış oldukları yıllara bağlı e, kullandıkları e, sigara paket yılı hesaplanarak ve Fagerström e, bağımlılık testi dediğimiz psikolojik bağımlılık e, değerlerinde saptanarak e, polikliniğimizde e, gerekli görüldüğünde ve uygun olan bireylere e, bireye özgü tedavi rejimleri medikal tedavi olarak başlanmakta. E, Kullanılan ilaçlar Sağlık Bakanlığı tarafından tüm e, vatandaşlara ücretsiz olarak T C kimlik numaraları eşliğinde verilmekte. İlk görüşme sonrasında gerektiğinde uzman doktor konsültasyonları istenmesine rağmen e, sigarayı bırakmanın da zaten e, vücut için e, yapılabilecek en e, yararlı alışkanlık, bağımlılıktan kurtulma e, denilebileceğinden e, süreç devam etmekte e, ve medikal tedavi e, sırasında ilk başta on beş günde e, hastalarımız yine sigarayı bırakma polikliniğine bireysel olarak başvurmakta, başvurmakta, hemen kontrol e, muayeneleri ve sonuçları alınmakta. E, o, sonrasında aylık e, yüz yüze görüşmelerde medikal tedavi e, doz azaltılarak devam etmekteyken e, rutin tarama panelleri, obezite birimi tarafından istediğimiz hemogram ve biyokimya panelleri istenmekte, sonuçlandırılmakta. Vücut kitle indeksleri hesaplanarak mevcutta Bir kilo alma süreci de söz konusu olursa Sağlıklı Hayat Merkezimiz içerisindeki obezite biriminde yeniden birim kontrolüne bireyler alınmakta. Ayrıca ilk görüşme esnasında, yeni kayıt esnasında psikologlarımızdan motivasyon arttırıcı görüşmeler ilk hafta içerisinde planlanmakta. Sonrasında ilk bir ay içerisinde de diyetisyenimizden sağlıklı beslenme alışkanlıkları eğitimleri toplu olarak verilmekte. Yine kontrollerde davranış alışkanlığından, davranış bağımlılığından da kurtulabilmek için fiziksel aktiviteye yönlendirici motivasyon görüşmeleri şeklinde devam etmekte.